Kara bulutlarda bir şimşek çaktı. Çatlayan yer tohuma kucak açtı. Çöplükte gül yetişmeye başladı. Yağmurlar dindi, bir güneş doğuyor.
Samanyolu Ailesi olaraktan değerli dostum Güneş, iyi ki doğdun, mutlu yılların olmasını dilerim. Sevdiklerinle e, huzurlu, sağlıklı bir ömür geçirmeni e, isterim. Nice nice mutlu yıllara sana.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Ee, nice mutlu yaşlara.
Çoğaldı ölüme sevda çekenler,
Mutlu yıllar Güneş, sevdiklerinle mutlu, sağlıklı, nice uzun yıllara inşallah.
Zevkle şehadet şerbeti içenler,
Güneş, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara sevdiklerinle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. İyi ki doğdun.
Doğum günün kutlu olsun Güneş. Ee, yeni yaşının sana ve ailene, seni sevenlere, sevdiklerinle uzun uzun nice güzel yıllar geçirmeni temenni ediyorum. Yeni yaşın kutlu olsun arkadaşım. Her şey gönlünce olsun. Doğum günün tekrardan kutlu olsun.
Akabede biat
Tüm hayallerinin gerçekleştirdiği ve hayatının her döneminde mutlu, sağlıklı olduğun bir ömür diliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Cesedimi alıp gelenlerdenim.
Güneş abi, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. İyi ki seni tanımışım. Senin gibi değerli bir abim, bir arkadaşım, bir dostum olduğu için gerçekten çok, çok mutluyum. Samanyolu Ailesi olarak sana doğum günün kutlu olsun diyorum Akrep Bekir.
Güneş abi doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere Allah uzun ömürler nasip etsin inşallah. Sağlıklı, sıhhatli.
Çoğaldı Ölüme sevda çekenler,
Güneş, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu seneler dileriz.
Zevkle şehadet şerbeti içenler,
Rabbim yüreğinizde gönlünüzde ne varsa en hayırlı şekilde size nasip eder inşallah. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Rabbim sağlıklı ömürler nasip etsin inşallah.
Güneş abi, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Şairin de dediği gibi bugün hep gülümse abi. Ve her zaman gülümsemek için bir neden bul kendine. Evet, belki yıllar katmaz hayatına ama muhakkak hayat katar yıllarına. Doğum günün kutlu olsun abi. Hayatının geri kalanı yüreğinin güzelliği gibi sevgi dolu geçsin. Nice mutlu yaşlara. Esen kal.
Kalbimde hicrete gidenlerdenim. Cesedimi alıp gelenlerdenim. Unaşıma bir güneş doğuyor. Cesedimi alıp gelenlerdenim. Unaşıma bir güneş doğuyor.